Acapulco, 1950'lerden beri Meksika'nın Pasifik kıyısında lüks tatilin simgesi. Güneş, rüya gibi plajları, devasa otelleri. Bu turistik cennet Covid-19'la mücadele kısıtlamaları nedeniyle şu anda terk edilmiş gibi. Bu otelin mutfağında normalde 1500 konuk için yemek hazırlanıyor. Bugünse turizmden geçinen ya da en azından turizmden geri kalanla yaşamını sürdüren sokak satıcıları için yemek pişiriyorlar. Carolina Torreblanca sahilde atıştırmalıklar satıyormuş. Ailesini geçindirmekte zorlanıyor. Üçüncü kez yemek dağıtımına gelmiş.
De ahí me metí a vender chilate y ve, ¿dónde hay?
Eskiden sahilde çilat satıyordum.
No hay nada.
Ama bak hiçbir şey yok, hiçbir şeyim yok, geçim kaynağım yok.
No hay nada, no hay para comer, no hay nada, sustento. Dejamos el chilate para picar, porque realmente está muerto Acapulco.
Acapulco neredeyse öldüğü için artık çilat hazırlamıyoruz.
Bu merkezi konumdaki otelin personeli her gün 200'den fazla kişiye öğle yemeği servisi yapıyor.
Bueno, la gente informal, evidentemente, se ve más afectada.
Maaşımızı almaya devam ettiğimiz için şanslıyız.
En nuestro caso, tenemos la gran fortuna de que seguimos cobrando nuestro salario. Entonces, si hay sectores que pues no tienen ese beneficio y no pueden generar el recurso suficiente, pues cuando menos para comer, ¿no?
Ancak bu avantajı olmayan ve yiyecek almak için yeterli parası bulunmayan insanlar var.
60 otel ve 80 restoran kapandı ve halen açık olan az sayıda restoran müşteri kabul etmiyor. Ürkütücü Acapulco manzarası. En savunmasızlar hayatta kalmak için mücadele ediyor. Birkaç kilometre uzaklıktaki golf sahaları bir vaha gibi görünüyor. Ancak hükümetin plajları, otelleri ve barları kapatma emrine rağmen burada işletmeler hala faal. Golfçüler lüks bir karantinada olduklarını düşünüyor. Sorun olmadığı görüşündeler.
Pues el campo de golf definitivamente hay una distancia bastante grande entre un jugador y otro, cada quien tiene su carrito y bueno, por lo menos es una actividad al aire libre.
Golf sahasında çok fazla alan var, birbirinden çok uzaklarda oynuyorsunuz. Herkesin kendi arabası var.
Yo creo que las actividades al aire libre, tomando las precauciones necesarias, creo que tú puedes combatir básicamente el virus.
Açık hava aktivitelerinin mantıklı olduğunu düşünüyorum. Gerekli önlemleri alırsanız virüsle hala savaşılabilir.
Özel konutlarda kalan turistler de var. Örneğin bu ikiz kuleler Latin Amerika'daki en büyük lüks tatil evleri arasında.
La gran mayoría de los que están en Acapulco viajando es simplemente por querer salir de su casa, un poco por placer, quizás por pasar esta cuarentena en Acapulco en lugar de su lugar de origen.
Acapulco'ya seyahat edenlerin büyük çoğunluğu evden uzaklaşmak, eğlenmek istiyor. Karantinayı memleketleri yerine Acapulco'da geçirmeyi tercih ediyorlar.
Riske rağmen konut kompleksinin havuzu bile açık. Tatilciler Acapulco tatil evindeki riskin şehirdekinden daha düşük olduğunu düşünüyor.
Vivimos en una misma casa, pero pues es que es más riesgo el contagio, yo pienso.
Orada bulaşma riski daha fazla çünkü daha fazla çevre kirliliği ve çöp var.
Pues hay más contaminación, pues más basura.
Me he venido para México porque prefiero estar aquí en la playa, estar encerrado aquí que estar en Los Ángeles, en la ciudad, donde lo mismo, ¿no?
Meksika'ya geldim çünkü Los Angeles'ta şehirde karantinada olmaktansa sahilde olmayı ve sahili izlemeyi tercih ederim.
O sea, a estar encerrado, mejor estar encerrado viendo la playa.
Acapulco'da iki gerçeklik bir arada. Korona krizi ve karantina toplumsal eşitsizliği daha da kötüleştirdi.